Ailesiyle birlikte gittiği marketteki alışveriş arabasına sıkıştı. Parmak bir türlü çıkmayınca devreye itfaiye girdi. Küçük kız parmak kurtarılana kadar haykırışlarıyla etrafı inletti.
Bana bak, oraya bakarsan korkarsın. Buraya bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim yanımda olduğumu görüyorsun, değil mi?
Onun parmaklarını... Abiler
Korkuyla bağırdı, gözyaşı döktü. Parmağı market arabasına sıkışan küçük kızın yardımına itfaiye koştu. Küçük kızın parmağı kurtarıldı ama sakinleştirilmesi kolay olmadı.
Tamam. Peki, seni kurtarmaya çalışıyorlar biliyor musun? Onlar Tamam.
Kırıkkale'nin Osman Gazi Mahallesi'nde bir aile markete gitti. Küçük kızları da yanlarındaydı. Onu çocuklar için tasarlanan bu market arabasına oturtup alışverişe başladılar. Kısa süre sonra küçük kız parmağını bir anda arabanın ön kısmında bulunan deliğe soktu ve çıkaramadı.
Ben senin şu anda yanındayım.
Şu kadarcık bebek.
Benim yanımda olduğumu görüyorsun, değil mi?
Onun parmaklarını bir görsen şu kadar şu kadar.
Ailesi parmağını kurtarmaya çalıştı, başarılı olamayınca itfaiyeye haber verdi. Markete gelen görevliler bir yandan arabanın ön kısmını kesmeye çalışırken bir yandan da korku içinde ağlayan küçük kızı sakinleştirmeye çalıştılar. Hem ailesi hem de çevredekiler o ağlamasın diye dakikalarca çabaladı.
Tamam, bak oraya gel. Bak bak, kedilerden bahsedelim hadi sana. Kuş.
Neyse ki kısa sürede kız çocuğunun parmağı sıkıştığı delikten çıkarıldı. Herkes rahat bir nefes aldı.
Bu ekip bu işi biliyor.